Bir yer düşleyin, bağrında tabiatın tüm nimetlerini barındıran. Bir yer düşleyin, tarımda, hayvancılıkta ulusal liderliği olan. Bir yer düşleyin, tüten sanayi bacalarıyla ülke ekonomisine katkı sağlayan. Bir yer düşleyin, sinesinde yedi düveli buluşturan. Siz düşlemeye devam edin. Bilin ki Karacabey'i gördüğünüzde düşleriniz yetersiz kalacak. Günümüzden 6000 yıl önceye dayanan tarihiyle Karacabey, zengin kültür mozaiğiyle bezeli bir tabiat şaheseridir. Adı ilk kez Etiler ile anılan Karacabey, daha sonraları Misyalılar, İskitler, Kimmerler, Galatlar, Frigler, Lidyalılar, Persler, Roma İmparatorluğu ve Bizans'a ev sahipliği yapmıştır. 1336 yılında Orhan Bey döneminde Osmanlı yönetimine katılmıştır. Tüm bu güzelliklerin sahibine duyduğu şükranla sahip çıkmıştır Karacabeyli topraklarına. Karacabey, Mondros Mütarekesi'nden sonra 2-3 Temmuz 1920'de Yunan ordularınca işgal edilmiştir.
10 Eylül 1922'de kaçan Yunan askerleri arkalarında %98'i yanmış bir kasaba ve yüzlerce şehit bırakmıştır. Ve o inançla yeniden bir anka kuşu gibi küllerinden kendini var etmiştir Karacabey. İlk Büyük Millet Meclisi'ne Bursa Milletvekili olarak giden, Atatürk'ün isteğiyle Cumhuriyet fetvasını hazırlayan, Büyük Millet Meclisi açılış duasını yapan, Mustafa Fehmi Gerçeker'i yetiştiren Karacabey, Cumhuriyet'in ilanı ile hızla gelişmiştir. Karacabey, Kocadere ile Marmara Denizi'ne kavuştuğu boğazda yer alan Yeniköy, Malkara, Kurşunlu Sayfiye köyleriyle dikkat çekmektedir. Türkiye'nin ilk özel kuş cenneti, Türkiye'nin ilk sülün çiftliği ve avlağı, dünyanın başarılı olan tek ayı barınağı, ayrıca dünyadaki ilk leylek festivali ve tabii ki harası. İşte bu özellikler Karacabeylilerin gelişimindeki başarısının, doğaya verdiği önemin en büyük kanıtıdır. Alçak gönüllülüğüyle sahip olduğu bu zenginliği ülkesiyle paylaşarak büyür Karacabey. Karacabey, 116.418 hektar yüzölçümü, içinde dünyada tek orman halinde olan beyaz yapraklı ıhlamur ormanının bulunduğu 32.597 hektar orman arazisini, bir tabiat harikası sayılan ve Türkiye'nin en büyük longoz ormanı ve lös sahasına sahiptir. Türkiye'nin soğan deposu olan ve ilk soğan ihracatını yapan Karacabey'in toprakları ekime çok elverişlidir.
Karacabeyli tarımın yanı sıra balıkçılık, küçük ve büyükbaş hayvancılık yapmaktadır. Karacabey'in tarım ve hayvancılıktaki başarısında en büyük desteği Hara'dır. Tarihiyle onurlu, günümüzde mağrur, geleceğe yaptığı yatırımlarıyla da gururludur Karacabey. Karacabey, küçük sanayi ve ticaretin yanı sıra sanayi sektöründe de büyük aşama kaydetmiştir.